Şu an için belki çok uygulanabilir görünmeyebilir ama biz gene de yargı koymayalım. Koşulsuz sevgi dedik, koşulsuz kabul dedik. İş hayatında koşulsuz işbirliğine ne dersiniz? Ben bunu hayatımda yıllarca deneyimledim bir arkadaşımla, meslektaşımla. Ve daha sonra bunun aslında ne kadar kıymetli, ne kadar değerli bir şey olduğunu anladık. Düşünün, aynı işi yapan iki kişi yan yana oturuyor. Benzer işleri yapan iki kişi ve onlara verilen işleri hiç hangisi hangisini yapmış, kim yapmış hiçbir şekilde sorulmadan o işler halloluyor. O kadar güzel bir işbirliği içindeydik ki ve birbirimizin güçlü yönlerini, zayıf yönlerini hep destekledik. O PowerPoint'i süslemede daha iyiydi, benimkileri o yaptı. Ben tercümede daha iyiydim, e, onunkileri ben yaptım. Ben onun yerine sabah erken mesaiye gittim, o benim yerime akşam mesaiye geç kaldı. Ve hiçbir şekilde koşul koymadık. Birbirimizi hiç yargılamadan olduğu gibi kabul, tamamen destek olarak. Böyle bir ekip içinde çalıştığınızı, böyle birileriyle çalıştığınızı hayal etsenize.